Sayın Başkan bir özellikle bir soru belirtiyorlar da.
Buyurun.
Yasin Topaloğlu şekerle ilgili iddiası vardı. Bunun belgesi kendi elinde var mı?
Var. Bunu verdim savcılığa.
Belediye şeker satıyor, neler oluyor diyor. Sayın Topaloğlu geldiği günden beri şeker ithalatı yaptığını belediyenin iddia ediyor.
7000 ton.
Bununla ilgili elinde bir belge varsa bize gösterebilir misiniz?
Var, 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 var.
Var mı? Sayın rejimize atar mısınız?
Atayım hemen, hemen atayım. Evet.
Sayın rejimizden rica ederim.
Evet, bu faturayı yakınlaştıralım lütfen. Şimdi en basit usulde bir fatura bu.
Yukarı şöyle bir 700 ne kadar bir fatura? Kristal şeker
Evet.
miktarı 0,25 ton.
Orada, evet.
25 ton.
Evet.
2218'den şöyle bir 720 bin milyar civarı.
Evet.
Doğru mu?
Evet, evet.
Evet.
Yukarıda bakın şu faturada böyle bir fatura kesilir mi?
Yukarıda
Cerablus.
Cerablus Suriye.
He.
Hasan ne diyor burada?
Maj Mahmud, Maj Mahmud, Haj Mahmud ya da
Atancı. 7 Aralık Park Bahçe Temizlik Sanayi Ticaret Limite Şirketi.
evet.
Sayın rejimden köşeye getirebilir miyiz? Orada bir adres.
Tarihe gelelim.
Neresi orası?
Adres yok ki.
Şöyle, yok hayır. 7 Aralık Park Bahçe Temizlik. Bir aşağıya inelim lütfen.
Tamam, o belediyenin hibe yoluyla aldığı şirket.
Kilis Belediyesi'nin şirketi.
Evet, hibe yoluyla aldığı 7 Aralık şirketi. Bakın bu fatura uydurma bir fatura, naylon bir fatura. Yapmış olmak için yapılan bir fatura. Çünkü bunların büyük bir bölümü toz şekerler.
Bunun gibi birkaç fatura var değil mi?
Tabii bu yaklaşık olarak 300 tır, 500 kamyon ediyor. 7000 ton. Bu büyüklükte bir şey. Yani ciddi bir olay bu. Ayrıca bunun kamyonların plakasına kadar olan bir liste daha var.
Gelsin Yasin Başkan ile.